Selam, ben Barış. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere söz vermiştik. Çarşamba günü Melih'le birlikte yaptığımız kampın videosunu yayınlamıştık. Şimdi ise hamaklı kampa giriş videosu. Yani bir hamaklı kamp için nelere ihtiyacımız var ve hamaklı kamp için kurulum aşamaları nasıl, onları göstereceğiz. Bundan sonraki aşamalarda da hava durumu düzeldikçe size tek baş hamaklı kampa gideceğim arkadaşlar. Şimdi bunlar için ihtiyacımız olan şey bir hamak. Hop. Bunu kışın ortasında almıştım Nurgaz'dan cibinli hamak arkadaşlar. Denemek bugüne nasip oldu. Bakalım nasıl bir şey olacak. Nasıl da kalitesi varmış onu da göreceğiz. Bu Nurgaz'ın cibinli hamağıydı. Şimdi ikinci aşamada tarpımız var. Olası bir yağmur yağma durumunda ya da aşırı rüzgar esme durumunda tarpımızın olması gerekiyor. Bu da güneşlik arkadaşlar. Bunun incelemesi ve yerde ayrıyeten kurulumu videosu kanalımızda var. Oradan da bakabilirsiniz. Ve 3 olarak normal ya da şişme mat arkadaşlar. Ama ben burada şişme matımı tercih ettim. Çünkü ebatlar çok küçük olduğu için bu boyutta olan matımı getirdim arkadaşlar. Şişme mat, tarpımız ve hamağımız. Şöyle tuttuğum zaman üçünün boyutu da bu kadar oluyor. Ağırlıkları da yaklaşık olarak 1 kilo falan var. Şimdi arkadaşlar hemen hamağımızın kurulumunu, açılımına başlayalım. Hamağımız kendiliğinden şöyle bir tane ip çıkıyor hemen. Bu üst tarafına asacağımız ip. Şunu bir şey yapayım. Heh. Şimdi hamağımızı çıkardığımızda birkaç yorum okumuştum hamaklar hakkında. Yani bu Nurgaz'ın hamakları hakkında. Şuradaki karabinalar çok kalitesiz olduğunu söylüyordu. Yani ben ilk açıp baktığımda da o kadar da kalitesiz, dayanıksız gibi durmuyor. Çelik olduğunu gözlemliyorum şu an. Ha, ilerleyen zamanlarda bir tane kaliteli alıp değiştirilebilir arkadaşlar. Hamağımızı şimdi yerde tanıtamayacağımız için kuracağız arkadaşlar. Böyle bir lokasyon seçtik hamağımızı kurmak için. Kaan'cığım yardımcı olur musun karşı taraftan? İlk etapta hamağı kurmak için arkadaşlar ipi ağacın burasına geçirdim. Sonra ipi tekrardan şuradan geçiriyorum şu şekilde. Sonra bu tarafa doğru çekiyorum arkadaşlar ve şurada herhangi bir şeye bağlamam benim için yeterli olacaktır. Zaten yükü oradaki geçirdiğim düğüm noktası alacaktır. Buraya da beni yormayacak, kolaylıkla çıkacak bir halde bağlıyorum. Şöyle kamyoncu düğümü atarsam da çok iyi olur. Emniyetini de şu şekilde içine geçirdikten sonra artık bu sağlam bir şekilde beni tutacaktır arkadaşlar. Zaten bir de şuradaki boğazdan dolayı çok rahat bir şekilde işlemimi halledecektir. Şimdi birazcık böyle yukarı kurduk. Zaten oturdukça bu aşağı doğru çökecek. Kaan da bağlamış hemen. Şimdi arkadaşlar diğer aşamada yapmamız gereken şey hamağın cibinlik olan kısmını gerdirmek. Burada da uzunca böyle ince bir ipimiz var. Onun içinde biraz aslında burası şey olmuş. Yani kalitesiz gibi duruyor.
Böyle kurdalelerin içinden şunlardan geçireceğiz. Bir tane burada var, bir tane de karşısında var, iki tane de o tarafında var. Geçirdiğimiz şeyi de böyle birazcık yukarı doğru fazlaca bizi yormayacak bir düğüm atarsanız arkadaşlar o da işimizi halletmiş olur. Şimdi birinciyi hallettik. İkinciyi de yapalım. Şimdi buradan o tarafı sabitledim. Buradan gerdireceğim arkadaşlar. Fazla da bir gerginlik olmasın. Zaten bu iplerin şeyi birazcık böyle çektiğin zaman lastik gibi geliyor. Örme ip olduğu için arkadaşlar öyle oluyor. Normalde düz dağcılık ipi kullanmış olsaydık onların hiç böyle şey kısmı yok. Gerilme kısmı yok. Şurayı da şöyle kolay çözebileceğim ama düğümünde rahat açılmayacağı bir düğüm attım. Arkadaşlar şimdi hamamımızı kurduğumuzda çok şekli düzgün durmuyor. Bunun sebebi ise cibinliğin gerdirilmesinin gerektiği. Onun için iki tane Kaan çubuk ayarlamıştı. Onları da alalım Kaan'cığım. Hemen üstüne şu şekilde şu boylarda iki tane çubuk ayarlarsanız rahat oluyor. Şu şekilde buradaki şeye takıyorum bir tanesini. Fiyonga. Diğerini de buraya oturttuğum zaman zaten otomatikman olmuş oluyor arkadaşlar. İsterseniz uçlarını birazcık açıp tam ipe de denk getirebilirsiniz. O tercih meselesi, nasıl yapacağınız size kalmış bir durum orada. Bu şekilde şu an bir şekli tamamıyla oturdu. Ama gördüğünüz gibi hamak tam manada böyle şey durmuyor yine de. Onun için yapmamız gereken bir tane şişme var. Dediğim gibi bunu Kaan sen şişireceksin ama. Bunu da arkadaşlar Hike Bros markası. Oradan almıştım. Söylentiye göre şey diyor, 3-4 nefeste şişiyor diyor ama ben hiç 3-4 nefeste şişiremedim. Bakalım bir de Kaan denesin 3-4 nefeste şişirebilecek mi? İki tane tıpa sistemi var. Bu birinci tıpa sistemi, havayı geri kaçırmayan. Bu da ikinci, tamamıyla şey olan, üflenmesi gereken yer. Hadi bakalım Kaan. 3-4 nefeste şişecek mi? Çünkü öyle diyordu. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Bu 4. Hadi ona kadar yolu veriyorum ya. <laughs> 5. İyi geldi. 6. 7. 7, 8. 8'e geldi. Şimdi burada Tamam, çok önemli değil o. Çünkü şuradan bir daha üfleyeceğim. Şimdi tam sertliğini ilk kapağını kapatıp ondan sonra veriyoruz. O zaten hava kaçırmadığı için çok rahat bir şekilde şişirme işlemini yapıyor arkadaşlar. Aslında adamların dediği doğruymuş. Ben de yanlış hatırlıyor olabilirim. 3-4 diye hatırlıyorum ama 6-7 de olabilir. Gerçekten de 6-7 nefeste şişme matımız halloldu. Halloldu. <laughs> Halloldu arkadaşlar. Kalınlığı da yaklaşık olarak böyle 5 santim falan var sanırım, değil mi Veli? Oradan öyle görünüyor.
Aynen.
Şimdi bunu da içine yerleştirelim. Heh, şimdi bak. Gördün mü? Hamak tam şekline oturdu değil mi? Burada dışarıda kalan malzemelerimizi de koyabileceğimiz şurada bir tane file gözümüz vardı zaten arkadaşlar. Bunun içine hepsini atıp şuradan büzgüsünü çekebilirsiniz. Ekstra dışarıda kalması gereken malzemelerinizi ya da bunların bütün kılıflarını bunun içine koyabilirsiniz. Şimdi olası bir yağmur durumunda ya da aşırı bir rüzgar durumunda ne yapmamız gerekiyor? Tarp koymamız gerekiyor. Ama öncesinde tarp şimdi üstünü falan kapatacak ya. Bir içine gireyim göstereyim mi nasıl olduğunu? O zaman tut Kaan, hop. Hazır mısın? Oğlum internette hep şey okudum la. İplerden kopuyor, ne bileyim şeylerden, karabinalardan kopuyor falan diye okudum. Yırtılmasın.
Bir şey olmaz ya.
Emin misin?
Hafifsin zaten abi.
Hafif miyim? 60 kiloyum. <laughs> Şu an iyiyim ama. Oo.
Nasıl?
Gayet iyi. Yalnız şunu çok orada bırakmışım. Şunu da şuradan alırsam. Bak içeriden de fermuar sistemi olduğu için birazcık fermuarlar takılabiliyor. Şu an mesela şuradaki dikiş yerine takıldı. Şu an gayet iyi ya. Müthiş. Hafiften de böyle sallanıyor ya, çok hoş lan bundan uyuması falan. Uyku tulumuyla bunun içine girdiğinde gayet iyi uyunur yani. Şey de olabilir. Şimdi aranızdan şey diyen de çıkabilir arkadaşlar. İçine neden şişme mat koydunuz ya da mat koydunuz diye. Koymadığı zaman insan çok içeri çöküyor ve buradaki tam turuncu yani kapalı olan kısımlar bayağı yukarı çıktığı için etrafı görmek çok zorlaşıyor arkadaşlar. O yüzden ben genelde içine mat koymayı tercih ediyorum. Normal hamakta da yatacağım zaman da. Bence şu an gayet iyi ya. Hoşuma gitti yani. Bayağı da sağlam. Kaan bir de sen de mi test etsek?
Şu ana kaydı alayım da.
Tamam.
Abi ben korkuyorum ya.
Yavaştan bir bırak bari.
Vallahi korkuyorum o değil.
Yavaştan bir bırak.
<laughs> Cidden korkuyorum.
Çek ayağını kaldır.
<laughs> İpler. Abi. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi ben denedim. Gayet rahattı. İçi hoştu. Şu an Kaan deneyecek. 130 kilo bir ağırlık testi yapalım dedik. Hani üstüne bir şey atmaktansa elimizde Kaan var. Kaan'la deneyeceğiz. Hadi bakalım Kaan. Düğümler tamamdı diye şey yapıyorum, umut ediyorum. Sıkıntı çıkmaz ya, benim attım. Dağcılık düğümü attım hepsine. Kaan şu an ayağı yerden kesildi.
Şöyle yardımcı olayım. At bakalım ayağının ikisinde. Yat.
Yattım abi.
Şu an Kaan gayet yattı. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Sadece şuradaki düğümlerde birazcık ses geliyor. O da düğümlerin oturmasından dolayı arkadaşlar. Zira başka konuda herhangi bir ses gelmiyor. Nasıl Kaan? Rahat mı?
Çok rahat abi.
Gerçekten yani kampta konfor arayan böyle bir şey almalı arkadaşlar. Yaz kampı için cibinliğiyle kullanabilir ama dediğimiz gibi olası bir yağmur ve şey için, aşırı fırtına için biraz sonra kuracağımız sistemi yapacağız.
Sinekler ve sivrisinekler.
Tamamdır Kaan, in bakalım. Yani kumaşı ve ipleri sağlanmış arkadaşlar. Karabinalarda da herhangi bir eğilme falan olmadı. Şu an gözlemlediğim kadarıyla yok, hiçbir şey olmamış. Sadece şu düğümler tamamıyla yerine oturdu. Zaten buraya 8'li düğüm atmıştım. Şunları balıkçılla bağlamıştık. Şunları da kamyoncu düğümü dediğimiz basit düğümle bağladık ağaçlara. Hızlı çözebilmek için. Şimdi tarpımızı çıkaralım. Yine bunu mesela hemen bunun içine atıyorum. Burada yeri var ya, adam yapmış. Gerçi bütün Çin'de falan satılanlar da o şekilde. Bunu sanırım 150 kilo ya da 130 kilo kaldırıyor diye söylüyor. Ama Çin'de AliExpress'te veya işte Banggood'da falan satılanlar böyle 300 kiloya kadar kaldıran daha böyle tarp kumaşı gibi. Çünkü bunun kumaşı biraz daha ince. Tarp kumaşı gibi olanlar var arkadaşlar. Onları da tercih edebilirsiniz. İlk etapta birinciyi geçirdik. Şurada arkadaşlar, gel Melih'ciğim. Şurada tarpımızın en ortasını şuraya alıyorum. En orta kısma. Ağacın etrafından bir kere dolaştırıyorum. Tam dolaştırmadan şuradan geri alıp, şuradan Melih görüyorsun değil mi?
Evet.
Şuradan geri alıp şunu birazcık şu tarafa kaydırayım. Heh. Şuradan geri aldım. Bu tarafa getirdim. Sonra ipimi tekrardan bu tarafa getirip tekrar üstünden alıp tekrar bu tarafa getiriyorum. Tam ağacın gördüğünüz gibi tam ortasına getiriyor ve düğüm oldukça sağlam oluyor arkadaşlar. Ve burada budak falan bulursanız arkadaşlar hemen buraya bir tane örnek düğümle sabitliyorum. Şu şekilde sabitledikten sonra bir tane de şeyini atıyorum. Hop. Sağlamlaştırdım onu. Şimdi bu taraf bağlandı mı? Yok. Ha, bağlamış. Kaan da bu taraf bağlamış. Şimdi arkadaşlar diğer etapta yapmamız gereken şey, şimdi giriş çıkışımız burada olduğu için, fermuar burada olduğu için bu tarafı birazcık açık bırakacağız. Onun için öncelikle yapmamız gereken şey, iki ucunda zaten şey vardı. Bir tane şuraya çubuğumuzu saplıyoruz ve sonrasında şunu takıyorum arkadaşlar. Şurasını. Şu an burası da mesela giriş çıkışımız için sağlam oldu. Şimdi o ağacın altını sabitlemedim çünkü değişim yapabilmemiz için hani Belki ileri götürürüz, belki geri getiririz falan gibi. Hemen bir tane şurada kazıkla arkadaşlar sabitliyorum şuraya. Kazığımın üstüne de şöyle güzel bir düğüm atayım. Çıkmayacak bir şekilde. Tabi bu düğümlerin hepsi arkadaşlar sökülebilir, hızlı sökülebilir düğümler. Zira bunları sökerken çok büyük sıkıntı çıkarabilir, çekebiliriz. Ve arkadaşlar en sonunda arka tarafına geçip arka tarafını şöyle yere sabitleyeceğiz. Bunu da böyle sabitledim. Şimdi çok iyi oldu be, değil mi?
Evet, güzel oldu.
Şimdi abi bak yağmur yağdı mesela, arka taraf şu an bizim yani kurduğumuz yerden dolayı söylüyorum arkadaşlar. Buradan rüzgar arka taraftan geliyor. O yüzden arka tarafı aşağı indirdik. Bu da neyi sağlayacak? Gelen rüzgarı kesmeyi, olası bir yağmurda zaten rüzgar oradan verdiği için arkadaşlar yağmuru da kesecek. Şimdi ön tarafı da böyle şey yaptık. Mesela diyelim ki içine girdim, artık işim bitti. Hani ateşim de şurada yanıyordu. Isındım işte. Şurada da bir tane kamp taburem vardı ya da kendim bir şey yaptım. Oturuyorum burada, yedim içtim. Artık yatma pozisyonuna geldim. Tabi bu arada çantam falan hep böyle ağaca falan asmışım. Öyle düşünün. Şimdi geldim yatma aşamasına arkadaşlar. Şurayı bir düzelteyim. Şimdi atlayamadım. <laughs> Atladım içine. Şimdi arkadaşlar gece uyumaya başladık. Tabi burada tulumun içindeyim. Gece uyumaya başladım. Rüzgar ters döndü. Yağmur buradan gelmeye başladı. Şimdi bunu bu şekilde yapmamın sebebi şunu arkadaşlar alt tarafını çıkarıyorum. Hop şöyle alıyorum. Gördüğünüz gibi şu an tamamıyla bir çadır pozisyonuna geçiş yaptı. Ya da bir ses duydum. Bir şey oldu. Kalkmam gerekiyor. Tekrardan yapmam gereken şey gördüğünüz gibi şu tarafı kaldırıyorum bu şekilde arkadaşlar. Bırakıyorum. Şu an manzaram tekrar açıldı. Gün doğumu mesela ya da gün batımı. Onu izleyeceğim yatarken. Şu şekilde izliyorum. Yani hamak olayları bu şekilde oluyor. Harbi hoşuma gitti ha. Ah. Neyse. Şimdi buradan çıkalım. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Şimdi geldik buraya. Sizin için bunu kurduk, gösterdik. Şimdi hepsini geri toplayıp gideceğiz. Videomuz da büyük bir ihtimal cumartesi günü yayınlanmış olacak. Sizden tek bir ricam var arkadaşlar. Şimdi çok fazlaca outdoor yani doğa sporları yapan kanallar arttı. Onlara çok ama çok teşekkür ederim. Ama gerçekten outdoor içinde, yani doğa sporları içinde bulunan insanlardan bahsediyorum. Yani bunun için sürekli video çeken, kanal konsepti bu olan insanlardan bahsediyorum arkadaşlar. Diğer böyle büyük YouTuber'lar var işte, ne bileyim Doğada ateş yakmaya gidiyor, işeyerek ateş söndürüyor. İşte ne bileyim gölün üstüne gidiyor, hayatta kalacağım diyor ama bütün her şey fail. Tamamıyla bunlar arkadaşlar reklam amaçlı yapılmış şeyler. O yüzden o arkadaşlara tamam izleyin, yorum yapın, fanlık yapın, takipçisi olun hiç önemli değil. Ama onların verdiği bilgilere kanmayın arkadaşlar. Onlar hayatta kalma değil. Onlar tamamıyla hayatta 10 saniyede nasıl ölürüm bilgisi taşıyan videolardır. Bunu da belirtmek istedim. Diğer yandan kanalımıza abone olduğunuz için, videoyu izlediğiniz ve beğendiğiniz için ve paylaştığınız için ki bu bizim için çok önemli. Çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Doğada bir gün görüşürüz.
Şu ara kaydı alayım da.
Abi ben korkuyorum ya.
Yavaştan bir bırak bari.
Vallahi korkuyorum oğlum.
Yavaştan bir bırak.
<laughs> Cidden korkuyorum.
Çek ayağını kaldır.
İpler. Abi. <laughs>